E, Valla şu an iki aday gibi gözüküyor ama hani sürpriz de çıkabilir. Çünkü C H P hep böyle yaptı ara ara sürprizler. Valla Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmeye çalışacaklarını düşünüyorum. E, o yüzden de çok emin olamıyorum ama tabii ki olursa iyi olur. E, Mansur Yavaş bu yıl itibariyle hani şu beş yıllık dönem e, belediye başkanlığını kabul ettim, yoksa ben siyaseti bırakacağım diyor. Ama gene de bize emir telakki edilirse tabii ki vatandaşımız istiyorsa da olurum diyor. E, vallahi adaletine, e, idareciliğine e, güvendiğim için ben Mansur Yavaş'ın olmasını daha isterim. Yaşı itibariyle de, bilgi itibariyle de. Ha, Ekrem İmamoğlu da tabii ki yakışır mı? Yakışır.
Peki sizce aday çıkarlarsa kazanabilirler mi?
E, kazanırlar. Artık vatandaş bazı şeylere doydu. Yani artık e, gözle görülen bir şey var. Hani e, şimdiki iktidarı destekleyenler dahi e, artık bir bezginlik, yorgunluk, yirmi yılın yorgunluğu var. E, biraz pes etmişlik var. E, artık e, değişiklik istiyor vatandaş diye düşünüyorum. Kazanabilir, niye olmasın?